Dikkat! Bu video otizmde zekayı arttırır. Yani otizmde zekayı arttırmaktan ziyade otizme sahip bireylerin velilerine bir konu hakkında yardımcı olur. Geçen gün Instagram üzerinde bir reklama denk geldim. Bu reklam takviye edici gıda ürettiğini iddia eden bir markanın reklamıydı. Reklamın görselinde direkt olarak otizmde zekayı arttırır yazısı vardı. Merak edip yorumlarına baktım. Mucize gibi bir şey, önce Allah'a sonra size emanet tarzında garip garip yorumlar vardı. Bazen velilerimiz bazı kişilere kanabiliyor. Öncelikle şunu açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Bir ilacın otizme iyi gelebilmesi için öncelikle otizmin sürekli olarak tanısının değişmemesi gerekiyor. Ama dünyada her iki üç yılda bir otizmin tanısı değişmekte. Yani sürekli tanısı değişen bir şey nasıl olur da bir tedavi yöntemine sahip olabilir? Şu anda tedavi yöntemi olarak hareket eğitimi, duyu bütünleme, özel eğitim gibi eğitimler verilmektedir. Bunun dışında verilebilecek herhangi bir ilaç sadece bazı duygularını veya bazı yönelimlerini kısıtlayabilir. Onları iyileştiremez. Böyle bir etkisi yoktur. Ki birçok velimizi de bu konu hakkında birçok defa uyarmışızdır. Daha fazla bilgi için beni takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda bana iletebilirsiniz. Biz de birlikte o sorulara cevap bulabiliriz. Görüşmek üzere.